Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ine niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişinin arkadaşlar bir bakalım önce hayatında neler oluyor, gündeminde neler var. Daha sonra da sizinle ilgili gerçek niyeti ne diye soracağız kartlarımıza. Evet, an itibariyle <clears throat> aklımızdaki kişinin hayatında neler oluyor onu bir öğrenelim istedik. Evet, bilinçaltı korkusu ve kaygısı yaşadığı bir döngünün içerisinde şu an gerçekten çok büyük bir sıkıntısı var aklınızdaki kişinin. Geçmişe dayalı bazı yaşadığı şeylerin tekrar etmesinden korkuyor kişi şu an için. Bir şansım olsun hayatta dedi. Evet, şansa çok ihtiyacı olduğunu düşündüğü bir durumun içerisinde şu an. Bazı şeylerin muhakemesini yapıyor kafasında. Evet, yeni bir başlangıç olsun diyor arkadaşlar hayatıyla ilgili. Yalnız dört kartta şu ana kadar büyük arkana açtım. Aklınızdaki kişinin tam olarak arkadaşlar kolektif bir okumadır ama çoğunuza uyumlanacaktır. Şu an için e, korkuları ve kaygılarından çıkmak istediği, e, bir şansa ihtiyacı olduğu, kafasında bazı şeylerin muhakemesini yaptı. Evet, hayatıma yeni başlamam gerekiyor, korkularımdan arınmam gerekiyor ki o zaman ben bir şansı hak edebileyim dediği bir durumun ve düşüncenin içerisinde, özellikle ailevi konularla alakalı arkadaşlar e, tamamlanmak, e, parasal bir döngü, oradaki aile içindeki para durumu olabilir, bir miras bekleyişi olabilir ve birden e, bu durumları çözüp, oradaki durumları çözüp yeni bir başlangıç yapmak istiyor hayatına aslında aklınızdaki kişi. Hemen devam edelim. Evet, gündeminde korku ve kaygıydı. Diyor ki kendimi okyanus kadar derinlikte hissediyorum aslında içinde bulunduğum durumun içerisinde. Sadece şansa ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Evet, tam şu an o şansa ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Bunun için tam zamanı, şimdi hazırım ve kafada muhakemesini yaptığı zaman da diyor ki evet, bana zaten bazı şeyler işaretti. E, hayatıma yeniden bir yerlerden başlamam lazım, sıfırdan ve sadece sevgiyi gör. Yani bugüne kadar beni seveni görmemişim. Evet. Bundan sonra onu görmem gerekliliğini fark ettim diyor an itibariyle ve evet, önce kendi aile sorunlarımı çözmem lazım dedi.
Başlayamamasının ya da korku ve kaygısının arkadaşlar aslında kendi ailesel, ekonomik vesaire gibi durumlarından kaynaklandığını söyledi bize kartlarımız. Önce dedi ki kendi kendine dürüst olması gerekiyor bu kişinin zaten. Bunları çözdükten sonra evet yeniden başlayabilir diyor. Melekler de bu konuda evet arkadaşlar destekledi kartlar. Aklınızdaki kişinin gündemindeki durum bu şu an. Peki ne demiştik? Sizinle ilgili gerçek niyeti ne diye soruyoruz. Tam olarak şu an sizinle ilgili gerçek niyetinde neler var diyeceğiz arkadaşlar. Diyor ki evet şu biraz egolu durumları var aklınızdaki kişinin aslında. Şuradaki döngüyü tamamlayacaktı. Parasal, aile, biraz e, orada bir miras durumları olabilir. Aile içi durumunda sıkıntı olabilir. Arkadaşlar aklınızdaki kişinin hayatında bir partneri olabilir. Veya yoksa da aile içi durumuyla alakalı alacaksınız. Diyor ki evet ben e, önce bu para döngümü bir hazırlamam lazım. Kendime şu güvenim bir gelsin. Çünkü parasal anlamda gücü seven bir enerji bu. E, bu anlamda seviyor evet ama çok da şu an beklediği bir para durumu henüz ona sunulmamış. O nedenle aslında size karşı niyetinde biraz cılız kalıyor ama orayı hallettiğimde diyor arkadaşlar, kartlar yapışmış. Evet, e, bir fırsat kolluyor aslında. Burayı hallettikten sonra yalnız şunu özellikle söyleyeceğim. Biraz egoca çalıştırıyor sizinle alakalı konularda. Çünkü dedi ki arkamı dönüp gittim. Evet aslında şöyle anlayacaksınız. Arkadaşlar küs, ayrı, dargın e, daha çok bu şekilde açıyor ama kişi hayatınızda bir var bir yok. Aslında aynı şey. E, ve dedi ki evet arkamı döndüm gittim. Kişiyle birliktesinizdir ama fikir çatışması yaşıyorsunuzdur. Sizin istediğiniz gibi bir ilişki oluşturamıyordur. Aynı şey. Fikirden cayıp gitmek gibi. Daha çok dediğim gibi ex partner, küs, ayrı, dargın. Şu an için daha çok kolektifte yoğunluk hissediyorum. Zannediyorum onun kartlarını açıyor. Diyor ki evet ben arkamı döndüm gittim ama giderken de aslında bütün duygularımı bıraktım. Duygusuz birinden bahsetmiyoruz. Sadece biraz ego yapıyor. Evet. E, fakat e, güçsüz yeni e, bir başlangıç istiyordu biliyorsunuz. Onun için biraz gücümü toparlamam lazım dedi an itibariyle. E, ve diyor ki e, gücümü toparlamazsam gelirsem yine gideceğim dedi arkadaşlar. Evet yani istemeyerek de olsa yeniden gitmek zorunda kalırım diyor. Şu an için aklınızdaki kişi, devam edelim. Niyetinde neler var demiştik. Önce ekonomik gücünü bir e, bu konuyla alakalı kafasında e, bazı planları var, projeleri var. E, ve aynı zamanda bu ego durumunda aşıp bir haberleşme, bir iletişim yapacak ama küçük adımlar dedik arkadaşlar. Onun için biraz arınmaya ve diyor temiz havaya ihtiyacım var. İçinde bulunduğum durumda iyi de hissetmiyorum zaten dedi. Bakın niyetini okuyoruz kişinin.
Ve gittim, evet duygularımı bırakıp gittim demişti ama gittiğim yerden de sana hiç ummadığın şekilde geri dönüş yapacağım dedi. Evet, hiç beni e, düşündüğün gibi değil, çok daha farklı geleceğim sana, sadece gücümü toparlamam lazım. Şu anda istediğim tek şey bu diyor. Bunun için dua ediyorum dedi. Çünkü eğer bu şekilde gelirsem ee, tekrar gitmek zorunda kalırım. O nedenle dedi gücümü toparlamamı bekle diyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, kaygılanacak hiçbir şey yok dedi. An itibariyle aklınızdaki kişinin niyetinde ne var dedik. Buraya kadar da diyor ki evet sizinle güzel şeyler paylaşmak küs ayrı dargınların barışmasını alır ama çok küçük enerjiler arkadaşlar. Dediğim gibi kişi kendi gündeminde de ailesel e, farklı sıkıntıları var. Hem maddiyat olarak dediğim gibi bir partneri olabilir. Yoksa ailenin kendi anne baba kardeş durumlarını alabilirsiniz. E, ama şunu net olarak söyleyebilirim ki gücünü toplamaktan bahsediyor. Niyetinde gelmek, sizinle olmak var. Ama diyor ki bugün gelirsem yine ben güçsüz gelirim. Geldiğim gibi de istemeyerek yine gitmek zorunda kalırım dedi an itibariyle. Evet, kişi bağımlılığından bahsediyor şu an için. Niyetinde ne var demiştik arkadaşlar. Dedi ki e, evet bu kişinin bağımlılığı var. Nedir bağımlılığı? Aile olabilir, ailedeki bir ekonomik güç olabilir, partner enerjisi olabilir. Kişi paraya, e, işine bağlı ve bağımlı olabilir ama e, kişiyi siz tanıyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki evet niyetimde bu bağımlılığımdan çıkmam lazım, onu farkındayım diyor. Ama net bir karar vermem lazım. Neden? Çünkü bakın yine aynısını verdi arkadaşlar. Ben bu ikilemlerden çıkamazsam şayet diyor. Bakın şimdi çıkamazsam yine geldiğim gibi giderim. Onun için net bir karar vermem lazım. Bağımlılıklarımdan vazgeçmem lazım. Niyetim sana gelmek ama bu şekilde değil dedi arkadaşlar. Çünkü sen bolluksun, bereketsin, verimsin ve birinin e, bir enerjinin isteyebileceği bütün şeyler sende var diyor. Arkadaşlar sizi gördüğü yer aslında burası ve sadece kafa karışıklığı yaşıyor şu an için. Dediğim gibi gücünü toparlamakla alakalı e, sorunu var. Bu güçsüzlük durumu da bağımlılıklarından kaynaklanıyor arkadaşlar. Söylediğim gibi kişiyi tanıyorsunuz siz. Bağımlılığını siz çok iyi biliyorsunuz. Buradan çıkmaktan bahsetti. Ve özellikle e, kalp e, konularında da bir kalp çakrasında da aslında bir tıkanma varmış. Bundan kaynaklı olarak da bir bağımlılığıyla alakalı bir sıkıntı yaşıyor kişi. Ama buranın toparladığından bahsediyor, toparlayacağından. Şu kararsızlıklarımdan da çıkacağım diyor. Yalnız orada şu var.
Ee, onu bu kararsızlığından çıkaracak olan şey sizin bu ilişkide ki ne kadar masum olduğunuz durumu. Kendinizi bir sorgulayın. Gerçekten bu ilişkide masum tarafsanız sizi kazandıran kısım bu olacak diyor kartlar bize. Ve e, kişi tamamen e, sizinle ilgili konularda arkadaşlar bir enerji çalışması yapabilir. Ama şöyle sizden biraz e, çalabilir enerjiyi. Çok yoğunlaşırsanız kişiye e, geldi gelmedi, kaçtı, e, aradı aramadı gibi e, bakın onun niyetini de biraz karıştırırsınız. Masum olmanız gerekiyor gerçekten. Yani biraz akışta kalmanız gerekiyor. Niyet enerjisinde bunu söyleyelim. Dedi ki sen imparatoriçesin demişti arkadaşlar. Bolluk, bereket ve sen kendine güven diyor aslında. Bakın burası çok önemli. Buraya kadar da şunu anlıyoruz arkadaşlar. Niyetinde sizinle olmak var. Aslında açılım bu. Fakat güçsüz, bağımlılıkları var. Oradan çıkıp gelmekte biraz zor enerjiler, çok küçük adımlar atabilirim. Böyle atarsam da şu an diyor beklediğin adımları atmak için gücüm çok yeterli değil. Eğer bugün gelirsem, evet niyetimi bugün uygulamaya koyarsam yine gitmek zorunda kalırım dedi. O nedenle <clears throat> aslında sen zaten ne olduğunu biliyorsun, bendeki yerini de biliyorsun. Sen kendine güven ve biraz aslında e, bekle demek istiyor. Onu da söyleyeyim. E, tekrar bakın güven duy. Kafa karışıklığı yaşasam da bunun sonucu yine ben e, niyet enerjimde seninle olmayı seçeceğim dedi. Kendine lütfen güven diyor aslında arkadaşlar. Şimdi şunu anlayacaksınız. Niyetinde sizinle olmak var fakat arkadaşlar <clears throat> bakın bir çoğunuz için biraz ağırdan gelecek bu. Ee, yani e, niyetinde Nermin Hanım hemen haberleşme şu bu diyorsanız çoğunuz da şu an değil. İçinde bulunduğu durumla alakalı, e, sıkıntılarla alakalı, e, biraz geride. Bağımlılıklarımdan geçmem lazım sana gelmem için dediğine göre arkadaşlar biraz vakit istiyor aslında. Ama şurası önemliydi. E, kendine güven. E, sen kendine ne kadar güvenirsen ben o kadar yanında olurum dedi. Aslında an itibariyle kartlar bize. Devam edelim aklınızdaki kişinin niyetine. Değil mi? Güzel, şöyle güzel arkadaşlar. Yani ağırdan gelmem lazım. Bugün gelirsem diyor, böyle gelmek istiyorum ama yine giderim. Bakın yine arkamı dönüp giderim dedi an itibariyle aklınızdaki kişi. Bakın bolluk bereketten bahsetti. Dedi ki ben bu şekilde gelmek istiyorum çünkü sen osun. Bir imparatoriçe kartı vermişti bize değil mi? Bolluk bereketi anlatıyordu. Evet sen böyle birisin dedi. Kafamda muhakemesini yapıyorum. Evet. Ee, sana senin gibi gelebilmem lazım dedi. Ve evet masumiyet müthiş arkadaşlar. Saf ve iyi niyetli e, olan sensin. Kafamda muhakeme yaptım. Benim de sana Öyle gelmem lazım, onu fark ettim. Biraz yavaş enerjilerde arkadaşlar. Dediğim gibi aklınızdaki kişinin bağımlılıkları biraz yoğun. Durumunuza göre alın lütfen. Biraz ağır da olsa dedi, geç olsun güç olmasın diyor aslında. Yine evet, bunun sonu da yine size bir kökleşmeye kadar gidebilir. Arkadaşlar küslerin barışması diye alacaksınız, biliyorsunuz bunu. E, gelgitli enerjilerde ise ilişki en azından törpülenmek olarak alacaksınız e, niyetini. Ama şunu söyleyelim, bu videoya denk gelen arkadaşlarım kolektif bir okuma. E, biliyorsunuz çoğunuz uyumlanırsınız ama hepinizin uyumlanmasına imkan yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunun için bireysel bir danışmanlık almanız gerekir. Yalnız buraya kadar da şunu söyleyelim. Niyeti evet, sizin ne istiyorsanız onu yaşamak aslında sizinle. Ama diyor ki benim bağımlılıklarım şu an benim elimi kolumu bağlıyor. Bunun için e, kendine güven ve beni bekle dedi aslında e, arkadaşlar. Güzel bir açılımda almamız gereken şeyleri oradan aldık değil mi? Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'ini niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.